Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Videoya geçmeden önce bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen kanalıma abone olun, bildirimler açın ve lütfen videoyu beğenin arkadaşlar. Sitemiz arkadaşlar oyun oynayarak para kazanıyoruz. Bakalım nasıl bir siteymiş, detaylıca inceleyelim. Evet arkadaşlar, burada küçük küçük bilgiler var. Evet, site 12. gündeymiş arkadaşlar. Burada da siteyle ilgili bilgiler görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada birinci seviye traktörü alırsanız 10 rubleye günlük getirisi, aylık getirisi de burada yazıyor. Şimdi isterseniz detaylıca siteyi anlatmaya başlayalım. İlk önce siteye kayıt oluyorsunuz. Kayda tıkladınız. Açılan sayfada buradaki bilgileri giriyorsunuz arkadaşlar. Evet. Kullanıcı adı, e-mail, şifre, şifrenin tekrarı, ben robot değilim diyorsunuz arkadaşlar. Buraya doldurduktan sonra arkadaşlar kayıt olduğunuz bilgilerinizde buraya geliyorsunuz. E-postanızı ve şifrenizi yazıyorsunuz. Şifrenizi yazdıktan sonra içeri gel diyorsunuz. İçeri gel dedikten sonra arkadaşlar sayfanın açılmasını. Evet arkadaşlar, burada benimle ilgili bilgilere sahipsiniz. Bakalım şöyle. Evet, ne zaman kayıt olmuşsun? Ocağın 20'sine kayıt olmuşsun arkadaşlar, 2001. Bugün Şubat'ın 1'i. Evet arkadaşlar, şimdi benim profilimi görüyorsunuz. Şimdi benim referansım arkadaşlar. Arkadaşlar burada referans linkiniz var. Şöyle tıklayayım. Burada referans linkiniz var arkadaşlar. Şöyle referanslarınızdan belli bir gelir elde ediyorsunuz. Bakın bu referans linkinizi arkadaşınıza veriyorsunuz. Arkadaşlarınızı oyuna davet edebiliyorsunuz. Burada detaylıca bilgiler var arkadaşlar. Evet, burada ayarlar var arkadaşlar. Evet, burada Payeer cüzdan kodunuzu buraya yapıştırın arkadaşlar. Şöyle buraya Payeer kodunuzu, yani size ait özel kodunuzu buraya koyup yapıştırıp kaydedin arkadaşlar. Para çekmeniz için bu lazım olacak. Evet. Ayarlar kısmını anlattık. Ve çıktı var. Çıkış yapabiliyorsunuz. Oyun size bir miktar para veriyor arkadaşlar. Bu parayla gelip traktör satın al dediğinizde buradan traktör satın alıyorsunuz. Bu traktörler arkadaşlar size kazanç sağlıyor. Ben de 2 adet 10 rublelik traktör var. Günlük kazancı, aylık kazancı ve bende 2 adet var. Traktörlerin fiyatı arttıkça kazancı da artıyor. Evet.
Evet arkadaşlar. Buradan traktör aldıktan sonra bu traktörler size kar getiriyor. Bu karları kar toplayından topluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi böyle. Bakın şimdi parama bakın. Evet. Kazancıma bakın arkadaşlar. Çok düşük. Evet. Toplamak diyelim. Evet. Evet. 30 dakikada bir kez toplayabilir misiniz arkadaşlar? Burada surf siteleri var arkadaşlar. Buradan surf yaparak para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki kazanç direkt ödeme hesabınıza ekleniyor. Yani ödeme paranıza ekleniyor arkadaşlar. Hemen buradan şöyle göstereyim size. Büyütüyorum. Evet. Üzerine tıklıyorsunuz. Böyle oluyor. Bir daha tıklıyorsunuz. Evet. Böyle bir sayfa açılıyor arkadaşlar. <clears throat> Evet. Ve burada bekliyorsunuz arkadaşlar. Süre bitene kadar. Evet. Evet. Sürenin bitmesine 8 saniye. Evet. 5 saniye. Evet. Evet. Süremiz bitti. 2 artı 4 6 eder. Evet. Evet arkadaşlar. Paramız hesabımıza yansıdı. Bakın şimdi göstereyim arkadaşlar. Şimdi bakın 3.30 çekme param var. 5.20 rublemde alış parası arkadaşlar. Şimdi şöyle tıklayalım. Evet, bakalım. Evet. Evet, param arttı, gördünüz mü? Evet. Buradan surf yaparak evet arkadaşlar. Bir daha yapalım arkadaşlar. Üzerine tıkladık. Bir daha tıkladık ve sürenin geçmesini bekliyoruz. Bakın. Evet, buradaki siteleri de inceleyebilirsiniz. Süre bitti. 2, 4, 4 tane yıldız var diyoruz. Evet. 4'ün üzerine tıkladık. Evet. Evet, paramız geldi. Şimdi. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar. Bakın. 5.28 3.34 arkadaşlar. Bakalım şöyle yenileyelim. Evet. Bakın çekme parasından yansıyor arkadaşlar. Şimdi sörfler yaptık. Görevler var arkadaşlar.
<clears throat> Evet, görevlere tıkladık. Buradaki görevleri de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela diyor ki birinci görev diyor. Bakiyeni 250 ruble yatır diyor. Ödül diyor satın alma bakiyesi için 15 ruble diyor arkadaşlar. Yani buradaki görevleri de yapabilirsiniz. Ama ben yapmadım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Günlük. Buradan günlük bonusunuz var arkadaşlar. Ben almıştım. Evet. Buradaki bonus satın alma paranıza ekleniyor. Bakın burada da yazıyor. Şimdi bakiye tamamla, para yatır. Sipariş ödemesi para çekmenize yarıyor. Eşanjör var. Evet, şuradan bir para çekme talebinde bulunalım. <clears throat> Evet. Evet, para çekmeniz için arkadaşlar <coughs> 1. 20 ruble yatırmanız gerekiyor. 2. Ayarlar menüsünden Payeer cüzdan kodunuzu Abo. Evet. Evet arkadaşlar. Ben yanlışlıkla başka bir arkadaş, evet, ben yanlışlıkla yanlış bir şey yazdım arkadaşlar. Siz böyle yanlışlık yapmayın. Ben P yazdım, bir şey yaptım, kaydettim ama siz bu yanlışlığı yapmayın arkadaşlar. Payeer numaranızı buraya yapıştırın. Ben bir hata yaptım. Artık bu siteden para beklemeyin arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Bugünlük videonun sonuna geldik. Surf yaparak kazanabilirsiniz. Gelirlerinizi toplayıp kazanabilirsiniz. Ama buradan para çekmeniz için bir, benim yaptığım hatayı yapmayın. Buraya Payeer numaranızı girin. 2, 20 ruble yatırmanız gerekiyor. Maalesef ben buraya yatıramam. Çünkü yatırsam da para çekemem arkadaşlar. Çünkü yanlış bir Payeer hesabı yapıştırdım. İşte Rus siteleri böyle bir şey arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olun. Bildirimleri açın ve like atmayı unutmayın. Nasıl böyle bir hıyarlık yaptım anlamadım. Neyse. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Sormak istediğiniz soruları yorum kısmına, kanalıma abone olabilir, bildirimleri açabilir ve lütfen videoyu beğenin. Burada emek veriyoruz arkadaşlar.
<clears throat> Ve bedava kazandığım internetten video çekiyorum. Ve bazen öyle oluyor ki bakiyem, hatta internetim bile kalmıyor arkadaşlar. Neyse, acındıracak şey yapmayayım size. Evet, sormak istedim. Neyse arkadaşlar, çok merak ettiğiniz bir şey sorabilir miyim size? Neden dislike atıyorsunuz? Bir yorum kısmına yazın arkadaşlar. Neden benim videolarıma dislike atıyorsunuz? Aşağı yorum kısmına yazın. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Video bitmiştir. Emeğin bu videoyu sonuna kadar izleyenlerin inşallah çok zengin olurlar. 1000 aboneye geçerler. 4000 saati doldururlar ve para kazanmaya açılırlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.